Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlerle InDesign'da yeni sayfa açarken dikkat etmemiz gereken yerleri söyleyeceğim. Öncelikle açılan pencereden Document'i de seçebiliriz. File'dan New Document de seçebiliriz. Açılan pencerede print duruyor. Kaç sayfalık bir kitap veya dergi yapıyorsak onu seçiyoruz. Sayfa numarası kaçtan başlayacaksa onu belirtiyoruz. Genelde birden başlar. Sayfaların yan yana durması gerekiyor. Hani tasarım yaparken de bu faydalı olur. Şu an bu seçili yan yana duruyor. Ama bunu kaldırırsak sayfalar alt alta gelecektir. Bunu seçiyoruz. Sayfaların iç kısımlarında kaçar santim ayarlarsak margins bölümünden ona göre text kutuları oluşturacak. Bu da gerekli kitap gibi çalışmalarda. Örneğin burayı da seçtikten sonra 15'er milim 15'er milim içeride olacak şekilde bir text kutusu oluşturacak. Bu her zaman gerekli olmayabilir kataloglarda falan. Bunu seçmeyebilirsiniz. Sayfa ayarını buradan sayfa boyutlandırmasını yapabiliyoruz. Şu an A4 değiştiriyorum. 13.5'a 18.5 olarak ayarlıyorum. 13.5'a 18, evet. Gelen bir örneğe göre ayarlayacağız. Daha sonra buradan sayfanın dikey mi yatay mı olması gerektiğini seçiyoruz. Ebatını değiştirdiğimiz için de burada custom özel sayfa olduğunu ifade ediyor. Şu an dikey olarak duruyor. Kaç kolondan oluşacağını ve aralarındaki mesafeleri soruyor burada. Burada biraz önce bahsettiğim gibi margins bölümünden kaçar milim içeride olacağını ifade ediyor. Bu çizgiler tabi baskıda görünmeyecek. İçeriden yaklaşık 15'er milim içeride olacak. Tabi buradan ayarını değiştirebiliriz. Mesela soldan sağa, iç kısım, sol kısım. Burayı 20 yapıyorum. Biraz daha içeride olabilir. Kitaplarda sayfalar açıldıkça ayarlar değişebilir. Kesim yapıldığı için biraz daha içeriye girebiliyor katlandığı için. Ben burayı 20'ye çıkardım. Yani biraz daha içeride kalacak. Alt kısım biraz daha dış kısımda 15 milim. Buradan da taşırma payları yani kesim paylarını ayarlıyoruz. 3'er milim ideal. Bazen 5 milim de yapabilirsiniz.
Sırt kısımları inside bölümünü 0 yapıyorum. Yani sırtlarda sayfalar iki sayfa yan yana geldiği zaman tam orta kısımda taşırma olmayacak. Oraları iptal ediyoruz. 0 yapıyoruz. Ve bu şekilde de OK deyip yeni sayfamızı açmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi text kutusu geldi. Buraya Word dosyasını direkt aktarabilirsiniz de. Çalışmalarımıza birinci sayfadan bu şekilde başlayabilir. Örneğin birinci sayfa tekli görünüyor. Ama biraz önce bahsettiğim gibi 2 ve 3 ve daha sonraları yan yana olacak şekilde ayarlandı. Tabi burada alt kısma örneğin sayfa numarası ekleyebiliriz. Üst kısma başlık ekleyebiliriz. Kanalımıza lütfen abone olun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda karşılaşmak dileğiyle hoşça kalın.